Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ajurlu fındık modelini anlatacağım. Anne yeleklerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Çokça sorulan bir modeldi. Bugün size onun nasıl yapıldığını anlatacağım. Modelimizin asıl olan şu kısmı 11 ilmek. Araya bir ters ve kahve çekirdeği modeli koydum. 5 ilmek de burası. 11 artı 5. Yani 16 ilmek ve katlar olarak hesaplayabilirsiniz. İsterseniz şu aradaki modeli değiştirebilirsiniz. Ben orijinaline sadık kaldım ve aynı kahve çekirdeği modelini koydum. Bir tane kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane araya ters veriyorum ve kahve çekirdeği modelimi yapacağım. Üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ördüm, bir doladım ve bir ördüm. Bu kahve çekirdeği modelinin yapılışı. Bir tane de ters araya verdim. Bir tane tersten hemen sonra doladım. İki ilmeği birlikte düz örer gibi ördüm. 3 tane de ters ilmek ördüm. 3 tersten sonra dördüncü ilmeğe düz örer gibi girdim. Bir tane çektim. Başını doladım. Aynı deliğe tekrar girdim. 2. Başını doladığımla birlikte 3 ilmek oldu. Bir daha dolayıp tekrar girdim ve aynı delikten 5 tane ilmek üretmiş oldum ve bıraktım. Aynı şekilde 3 tane ters ilmek ördüm. Ve dördüncü ilmeğimi şuradan şu şekilde, dördüncü ve beşinci ilmeğimi şu şekilde birlikte kestim. Ki şu ilmeğin bu tarafa yatmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde kestim. Bir tane doladım ve bir tane aradaki tersimi ördüm. Tekrar bu araya da kahve çekirdeği modelimizi vermiştik. Üçüncü ilmeği atlatarak bir ördüm, doladım, bir ördüm. İki de ters ördüm. Kahve çekirdeği modelinin de videosu sayfamızda mevcuttur. Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfasını beğenerek diğer modellerimizi takip edebilirsiniz. YouTube'da da Şerife'nin Örgü Dünyası kanalıma abone olarak diğer modellerimi de takip edebilirsiniz. Şimdi şu artırdığımız ilmeği arka taraftan düz olarak, ters olarak örüyorum. Ön taraftan düz olacak. Sadece bu artırdığım ilmekleri arkadan hep ters olarak öreceğim. Şu bir ilmeğim de ters. Diğerleri zaten tersler ters, düzler düz olarak öreceksiniz. Sadece şu artırdığım 5 tane çıkarttığım ilmek de ters olarak örülecek. Sadece şu artırdığım, doladığım ilmekleri şunlar arkada hep ters örülecek. Diğerleri aynen devam edecek. Şu anda tekrar başladım. Ön sıradayım.
Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane tersimi ördüm. Şu anda burada herhangi bir işlem yapmıyorum kahve çekirdeğinde. 3 ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir tane tersimi ördüm. Daha önce artırdığım ilmeğimi de bir tane ördüm. Şu kesme olan yerimize geldim. Doladım ve iki ilmeği birlikte kestim. Aradaki iki tane tersimi de ördüm. Şu 5 tane ürettiğim ilmeği de düz olarak örmeye devam ettim. 2 tane daha ters ördüm. Şu son iki kalan ilmeğimi buradan girerek ikisini birlikte kesiyorum. İlmeğimizi bu tarafa yatırmak için. Kestikten hemen sonra mutlaka doluyoruz. Ve bir tane düzümüzü ördüm. Diğer ilmeklerimi ters ters düz düz olarak örüyorum. Tekrar ön sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. Tersimi ördüm. Gördüğünüz gibi kahve çekirdeği modelimizi tekrar kapatacağız. Şu üçüncü ilmeği diğer ilmeklerin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Aradaki tersimizi ördük. İki ilmeğimizi de ördük. Kestiğimiz yere geldik gördüğünüz gibi. Doladık ve iki ilmeğimizi birlikte düz örer gibi ördük. Şu kesme yerlerini hep düz örer gibi örüyoruz ki burada çizgi halinde belirginleşsin diyerek. Bir tane tersimizi ördük. Aradaki düzlerimizi normal olarak ördük. Bir tane tersimizi örüp şu iki ilmeğimizi birlikte buradan topladık. Topladıktan sonra tekrar artırıyoruz. İki ilmeğimizi örüp aradaki tersimizi de ördük. Kahve çekirdeğini tekrar üçüncü ilmeğimizi iki ilmeğimizin üzerinden atlatıp bırakıyoruz. Bir örüp bir dolayıp bir örüyoruz. Arkada da ilmekler aynı şekilde. Sadece artırdığım ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın şu artırdığım ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğerleri tersler ters, düzler düz. Tekrar ön sıradayız. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Kahve çekirdeğini düz olarak ördük 3 tane ilmeğimizi. Bir tersimizi ördük. 1, 2, 3 tane düz ördükten sonra kesme yerimize geldik. Doladık ve iki ilmeğimizi birlikte kestik. Daha sonra ortadaki fındık modelimizin ilk iki ilmeğini de düz örer gibi ikisini birlikte kestik. Aradaki bir ilmeğimizi ördük ve diğer şu iki ilmeğimizi şuradan şu şekilde ikisini birlikte kestik. Daha sonra buradaki iki ilmeğimizi de şuradan girerek bu şekilde kestik. Bakın modelimiz bu tarafa yattı.
Doladık. 3 düz, bir ters. Buraları normal örüyoruz. Bir tane tersimizi ördük. Şu anda kahve çekirdeğimizin üzerini kapatacağız. Üçüncü ilmeğimizi atlatıp bıraktık. Bir örüp bir doladık. Bir tane daha ördük. Aradaki tersimizi de yaptık. Şu anda modelimizin son sırasındayız. 4 ilmek düzümüzü ördükten sonra doladık. Bakın kesme yerine geldik. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ortada kalan ilmeği, bakın 5 tane, hepsini birlikte düz örer gibi arkadan alarak topladık. Tepemizi kapattık. Bir tane daha dolayıp diğer ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Aradaki tersimizi ördük. Kahve çekirdeğimizin de üzerini kapattık. Şu anda ilk başlangıç noktamıza geri döndük. Modelimiz şu anda tamamlandı. Tekrar ikinci modelin kurulumuna başlayacağız. İstediğiniz her kalınlıkta örebileceğiniz bir model. İster genç ister yaşlı, her türlü yaşa uygun olabilecek bir model. 1, 2, 3 kahve çekirdeğimiz bir sıra gidip geldikten sonra kapatıyoruz. Aradaki bir tersimizi ördükten sonra bir doladık. 2 ilmeğimizi birlikte düz örer gibi kestik. Sonra araya 3 tane ters ilmek örüyoruz. 2 ve 3. Dördüncü şu ortadaki ilmeğimize düz örer gibi girdik. Bir ilmek çektik. Başını doladık 2. Girip tekrar çektik 3. Başını doladık 4. Girip tekrar çektik 5 tane ilmek arttırmış olduk. 5 ilmek ve ilmeğimizi bıraktım. Daha sonra aradaki 3 tane tersimizi tekrar ördüm. Ve şu iki ilmeğimizi, kalan iki ilmeğimizi bu taraftan şu şekilde girerek kesiyorum. Kestikten sonra bir artırdım. Aradaki tersimizi ördüm. Modelimiz bundan ibaret. Oldukça basit ve yapması da zevkli bir model. Sayfamızı hepinize bekliyorum. Kolay gelsin.